Karun, Hazreti Musa'nın kavminden İsrailoğullarından olmasına rağmen, Firavun'un zulmünden kurtulduktan sonra büyük bir zenginliğe ulaşan bir kişidir. Kur'an'da Kasas Suresi 76. ayet onun hazinelerinin anahtarlarını bile güçlü bir topluluğun zorlukla taşıyabildiği anlatılır. Karun, bu büyük serveti yüzünden şımarır, gururlanır ve kibirlenir. Kavminden hayırsever insanlar ona, Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste. Dünyadan da nasibini unutma. Allah sana iyilik ettiği gibi sen de insanlara iyilik et. Yeryüzünde bozgunculuk arzulama, şüphesiz ki Allah bozguncuları sevmez, diye nasihat ederler. Ancak Karun bu nasihatleri reddeder ve bu servet bana ancak bende olan bir bilgiden dolayı verilmiştir, diyerek kendisinin çok zeki ve yetenekli olduğunu iddia eder. Servetin Allah'tan gelen bir nimet olduğunu inkar eder. Hatta gösteriş içinde debdebe ve ihtişamla kavminin karşısına çıkar. Sonuç olarak Allah, Karun'u ve tüm sarayını hazineleriyle birlikte yerin dibine geçirerek helak eder. Orada bulunanlar, keşke bizde de Karun'unki gibi bir zenginlik olsaydı diye hayıflanan dünya heveslileri ile yazıklar olsun. İman edip salih amel işleyenler için Allah'ın mükafatı daha hayırlıdır diyen ilim sahipleri olarak ikiye ayrılır.